Hani dünya küçüktür derler ya, hakikaten doğru bir şey bu. Geçen gün çok alakasız bir yerde üniversite arkadaşımı gördüm. Amerika'ya gitmiş. Master'ını orada yapmış, bitirmiş. Şimdi mühendis bir şekilde Türkiye'de çalışıyor. Dedim ki e, gel bize sana çok güzel bir yemek yapayım. Sonra düşündüm. Dedim madem master'ını Amerika'da yapmış, ben de ona uygun bir şey yapayım. Teksas stili bir makarna hazırlayayım. Charleston kullanayım dedim. Benim en sevdiğim şekillerden bir tanesi. Neden biliyor musunuz? Çünkü çünkü Arbella'nın bu cinsi geometrik şekillere biraz zıt düşüyor. İçine böyle e, yuvarlak hatlı bir makarna koymak daha helezon bir şekilde olduğu için işime geldi açıkçası. Önce suyumu, yağını katayım ki hem güzel koku versin hem diğer fonksiyonlarını yerine getirsin. İnsan böyle birbirini yıllar sonra bulunca pek kolay kopmak istemiyor. Yanında iki arkadaşını daha getirecek bu arada. Bugün yapacağım sos yine her zamanki gibi son derece kolay. İşte malzemeler burada, bir çanak malzeme. Ne var? Soğanımız var. Diğer malzemelerim işte kırmızı biber, yeşil biber, yeni mevsim sebzeleri. Taze olduğu zaman ısırdığınızda ağzınıza e, taze suyu geliyor. İki şeyi unutmamak lazım. Birincisi yağsız güzel tavuk eti. Biliyorsunuz bayanlar geliyor. O zaten kendine dikkat eden birisidir. Ayrıca tabii ki bir tane de e, domates. Etlerimi çok ufak ufak parçalamaya gerek yok. Çünkü bunları soteleyeceğiz. Sotelediğimiz zaman e, tabii ki içindeki suyu kaybedecek ve biraz ufalacak etler. Kırmızı toz biberi kattık. Üzerine kimyon. Benim en sevdiğim baharatlardan bir tanesidir kimyon. O yüzden biraz bol tutmakta sakınca görmüyorum. Tabii ki tuz ve karabiber. Taze çekilmiş karabiberle bunları yoğurabilirim. Bunları iyice yoğurmak lazım. Ellerinizi kullanmaya çekinmeyin. Yıkarsınız gider, hiçbir şey olmaz. Çok güzel. Yavaş yavaş başlayabiliriz. Fazla koymaya gerek yok. Bunları keserken çok fazla harcamamaya dikkat ediyorum ama istemediğim bir şey var ki o da şu beyaz kısımlarıyla içindeki e, içindeki pullarını pek yemek istemiyorum. Çünkü çok iyi pişmiyor ve e, içinde fazla aroma barındırmayan parçalar bunlar. Soğanla beraber koymanın bir sakıncası yok. Çünkü ben hepsini eşit şekilde pişsin istiyorum.
Tamamdır. Tavuklarımı atabilirim herhalde. Çok güzel. Onları çok fazla pişirmeyeceğim. Biraz soteleyeceğim sadece. İşte geldiler. Hey, hoş geldin. Geldiler. Ne oldu ya? Yanlış daireye mi girdiniz?
Ne? Hayır hayır, zorunda donduk donduk vallahi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel, ben yemeğin yarısına başladım bile. Ne haber Denizciğim?
Ne haber? İyidir falan.
İyiyim canım, hoş geldin.
Gel sen arkadaşlarımı tanıştırayım.
Merhabalar.
Selam Gülsen.
Cenk ben.
Merhaba. Selda.
Merhaba, lütfen oturun, rahat edin.
Güzel kokular geliyor. Ne yapıyorsun bize?
Hatta bak ne göstereyim. Şu baharatın kokusuna baksanıza.
Kalorileri bize yükleyeceksin yani.
Biliyor musun? Pişirilmiş makarnanın kalorisi ekmekten yarı yarıya daha düşük.
Ne yaptın?
Teksas usulü makarna yapıyorum.
Vay vay vay.
Benim çok sevdiğim bir makarnayı kullanıyorum. Hem Charleston modelini kullanacağım, hem de Arbella kullanıyorum. Bu iş için iyi bir makarna kullanmak lazım. Arbella da bozulmayan yapısıyla, yapışmamasıyla son derece güzel bir makarna. Arbella bize o kadar çok çeşit sunuyor ki spagettisi, Charleston'u, fasulisi, şuyu buyu. Ben de yemeklerime farklı çeşitler kullanmayı çok seviyorum.
Ne kadar zamanda yaptın bu bütün bunları? Bu kadar şeyi?
Siz gelmeden iki dakika önce falan başlamıştım.
Ben yapabilir miyim bunu?
Günfer, sen bayağı heveslisin ve
<laughs>
Gel.
galiba Cenk'ten ders alman gerekecek.
Gel.
Yok gelmeyeyim ben.
Gel gel. Çekinme, gel.
Yok ben mutfağa girmeyeyim ya. <laughs> Ben yemeği düşünüyorum sadece o yüzden.
Dur bakalım.
<laughs>
Hiçbir şey yazmaya, söylemeye gerek yok. Birincisi bak arkasında istediğim bütün tarifler var. Yani yumurta bile kıramayan insan şu tarife bakarak şey yapabilir. Ne kadar pişireceğin yazıyor bak. yedi dakikada pişiyormuş bu model.
Tamam. Bu tamam. Peki sos sos da o da o kadar kolay değil.
Sos. Evinde buna dolabını aç. Ne varsa sana bir sos olabilir.
Deniz işi biliyormuş getirdiği yeri yani. <laughs> Deniz.
Değil mi?
Şuna bakar mısınız? Bir çiçek bahçesi gibi.
Rengarenk bu. Aa, çok.
Sebzeler süper duruyor. <laughs> Kalori açısından bizim endişemiz vardı ama
Kalori açısından hiçbir endişenize gerek yok.
Peki beğenmezsek bize başka bir makarna yapabilecek misin hemen?
Bana sekiz dakika verirseniz.
sekiz dakikada bir tane.
Bence bu kadar yeter sizce?
Bence güzel oldu, rengarenk.
gayet iyi.
Hı.
Hmm. Bakın bakın mısırla.
Mısır mı o?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel kokuyor. Oo.